Türkiye'den direkt uçuş olmadığı için Mykonos'a Atina aktarmalı gidiyoruz. Şu an Atina uçağındayız.
Özgür Yunan basınını inceliyor.
Minimal ama güzel.
<laughs>
Kolay okunur.
Havaalanına küçük bir arkeoloji müzesi yapmışlar. Beklerken bunu geziyoruz şimdi. Şimdi fark ettik. Buradaki arkeolojik eserler havaalanı kazı çalışmaları sırasında çıkmış. O yüzden de burada sergileniyor. Sonunda Mykonos'a geldik. Şimdi internetten araç kiralamıştık. Bizi havaalanından aldılar, ofise getirdiler. Aracı teslim alacağız. E, ardından otele gideceğiz. Sonra belki biraz dinlenip e, çarşıya, yani merkeze gideriz diye düşünüyoruz. Bu arada biraz böyle ufak ufak fiyatlar konusunda da bilgi versem faydalı olur diye düşünüyorum. Aracı günlük yetmiş beş euroya kiraladık. Şimdi buradan teslim alıyoruz. Bu arada hava aşırı rüzgarlı. Mykonos zaten rüzgar adası <laughs> olarak da geçiyormuş ama böyle sürekli rüzgar eseceğini çok beklemiyordum. Şuradan bakın, bitkilerden belki anlayabilirsiniz diye düşünüyorum. Odamız da böyle. Şu an o kadar yol yorgunuyum ki gerçekten. Ay başım ağrıyor. Üstümüzü değiştirdik, çıktık. Şimdi şey merkezine gideceğiz.
Aa, asın bayrakları. Evet, niye boş acaba? Nişantaşı full çekiyor. <laughs> Mykonos boş. Şimdi burada hızlı bir yemek yiyeceğiz. Ne olacak aşkım? Ötecek mi hazır olunca? <laughs> Şöyle sokakta oturup yiyebiliyorsunuz. Ve geldi. Ay çok özlemişim. Hmm, yum yum yum. Bugünlük bu kadar yeter diye <laughs> düşünüyoruz ve otele gideceğiz artık. Yarın görüşürüz.
Şimdi kahvaltıya geldik. Normalde odada kahvaltı dahil değil de ayrıca alabiliyorsunuz. Biz böyle daha rahat olacağını düşündük. Şöyle bir tabak yaptım. Böyle bahçede kahvaltımızı yapacağız şimdi. Teşekkürler. Burası da otelimizin havuz kısmı. Böyle. Önümüz hemen plaj. Bir üç dört dakika yürüme mesafesinde. Şu an bir kedi geldi. <laughs> Şimdi önümüzdeki plaja gideceğiz. Minik tatlı şarabımızın üstü açılıyor. Çok tatlı. La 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 la. Bir sürü gemi gelmiş. Bugün çok kalabalık olur merkez. Ne içeceğiz? <laughs> Cacık, tarama, fava ve pita ekmeği. Şöyle bir tabak söyledik ve uzomuz. <laughs> Karides ve kalamar geldi. Tarator sosta. Yalnız porsiyonun büyüklüğü. Yalnız şu an burada tek uzo içen biz varız. Herkes şarap içiyor. <laughs> Türk olduğumuzu belli ettik. Ve uzo söyleyince sevindi çalışanlar. Şöyle bir ikram geldi. Sanıyorum ki revani. <laughs> Ne likörü?
Kavun.
Portakallıymış ve aşırı güzel. Çok fresh.
Alışıyorsun. Şimdi otoparka doğru gidiyoruz. Otele gideceğiz. Bu arada yemek çok güzeldi. Yani yediğimiz her şeyi çok beğendik. Tavsiye edebileceğimiz bir yer bence. Sence?
Güzel. Babulos. Babulos. Güzeldi.
Güzel. Ya şöyle kokteyller bulduk. Ben margarita aldım. Sen alacak mısın bunlardan?
Ben şey aldım. Bir alacağım.
Bira mı aldın?
Biraz.
Şu an şok yaşıyorum. Benim uzomu yapmışlar Meltem'i. <laughs> Meltem'i uzosundan aldık. Şimdi kahvaltımızı yaptık. Little Venice, yani Küçük Venedik denilen bir yere gidiyoruz. Oradan plaja geçeceğiz. Bugün hava aşırı sıcak bu arada düne göre. Ee, sanırım rüzgar daha az. Rüzgardan hep şikayet ettik ama olmadığı zaman da bunaltıcı bir sıcak olabilirmiş.
Arabamızın sevimliliği. Mykonos'ta yollar çok dar olduğu için böyle küçük arabalar kiralanıyor ya da A T V motor kiralayanlar oluyor ama
Bence A T V çok konforlu değil çünkü dediğim gibi rüzgar çok fazla. İyi ki araba kiralamışız diyorum. E, gelmeden önce baktığımız gezi bloglarında hep A T V kiralayın yazıyordu. Ama ben şahsen önermiyorum. Şu an bile mesela rüzgar az olmasına rağmen bayağı rüzgar var. Özellikle akşam e, güneş battıktan sonra gerçekten soğuk oluyor. O yüzden bence en iyisi böyle e, minik tatlı bir araba kiralamak.
Evet, geldik. Burası Little Venice. Böyle mekanlar var. Şu tarafta da yel değirmenleri var.
Şu çantadan alacağım. Çok tatlı rengi. Ha, şu da güzelmiş. Antik desen. Paraportiani Kilisesi'ne geldik. Ee, Little Venice'den yürüme mesafesinde. Şöyle biraz ilkel <laughs> mimarili bir kilise. Fotoğraflarda çok güzel çıkıyor. Bol bol da fotoğraf çektik. Ama kilise kapalı. Ee, gelmeden önce baktım gezi bloglarında hep kapalı olduğu yazıyordu. Sanıyorum ki çoğu zaman kapalı burası. Şurada benim asla binmeyeceğim bir şeye biniyorlar. Böyle şeylerden korkarım ve canımı asla tehlikeye atmam. Dörtte eğlence başladığı yazıyordu her yerde ama altı buçuk oldu, hala bir şey yok. Şimdi yine şehir merkezine geldik. Bu arada geçerken dün yemek yediğimiz Babulos'a yarın için rezervasyon yaptırdık. Aslında farklı bir yer deneyelim de internetten araştırdık ama orayı çok beğendiğimiz için, manzarası da çok güzel olduğu için yine oraya <laughs> gidelim dedik. Bu sefer uzo yerine beyaz şarap içeriz diyorum ben. Ama Özgür yine uzo.
Uzo içelim ya.
<laughs> Her bu sefer beyaz şarap olsun.
Adam gördüm, sevindi.
Evet, bizi tanıdılar. Uzo içen tek turist olduğumuz için hemen böyle bir sıcakkanlılıkla selam verdiler.
Yarın popülaritemizi yitirebiliriz beyaz şarapla.
Şimdi yine Sakis'e geldik. Evet, dar sokaklarda bar arama <laughs> yolculuğumuz devam ediyor. İnşallah bir yeri beğeneceğiz. Burada da eski şarkılar çalıyor. Bizim kırk beşlik tarzı bir yer galiba. Ama pek bir hareket yok yani, oturuyor herkes.
Şimdi şöyle farklı bir yoldan yürüdük. Böyle geldik, geldik, geldik. Bu arada aşırı bir rüzgar var. Yine kiliseye çıktık. <laughs> İstanbul'da da her yerde doblolar manzarayı, fotoğrafı bozuyor ya, onun gibi. Dün gece buralar bayağı hareketliydi, çekmiştim. Burası Little Venice'in e, deniz kısmı. Şöyle döndüğümüz zaman Semeli diye bir yer var. Dün aslında buraya girecektik. Müzikleri güzeldi ama nargile <laughs> içenler vardı. Özgür huylandığı için <laughs> girmeyelim dedi. Sonra bayağı bir gezdik, bir yerler aradık ve e, şu taraftaki, şu önümüzdeki Baos'a e, gittik. Orası gayet güzeldi. E, kokteylleri de çok güzeldi, müzikleri de güzeldi. E, bir de böyle önü yine denize bakıyor. O detay da <laughs> güzeldi. Dün akşam çektim ama karanlıkta çok anlaşılıyor mu bilmiyorum. Şu an kapalı galiba bu saatte. Şurası geldiğimiz yer. Şimdi buradan magnet alacağız. Şunu beğendim. Turistik modda geziyoruz. Ornos bize bayağı kalabalık geldi. O yüzden şimdi Paradise Beach'e gidiyoruz. Yine farklı bir yer görelim istedik. Dün Super Paradise'e gitmiştik. Bugün de hemen aslında yan beach'i, yan koy olan Paradise'e gideceğiz. Ben buradan co-pilotluk yapıyorum. Bu arada adada çok fazla inşaat var. Herhalde imara <laughs> açmışlar. Buraları da yağmalıyorlar. <laughs> Türkiye gibi. Her yer inşaat dolu. Paradise'a da giremedik çünkü rezervasyon <laughs> istediler. Sanırım bugün cuma olduğu için e, önceki günlere göre daha kalabalık beachler. Şimdi biz de dedik ki e, otele gidelim. Hiç havuza girmedik. Kızarmış kalamar ve karides. Onu çok sevdik. Yine ondan söyleyeceğiz. Ee, bir de fava eşliğinde ahtapot <laughs> söyleyeceğiz.
Burada son akşamımız. Yemekten sonra şöyle turluyoruz. Ve az önce Eda Taşpınar'ı <laughs> gördüm. Mykonos'un en bronz insanı net bir şekilde.
Evet, benim kruvasan sevgimdir. Yunanlar da bizim gibi yoğurt manyağı malum. Ama bu yoğurt sanıyorum ki keçi sütünden falan. Kıvamı çok farklı. Tadı da çok güzel ama.
Şimdi son kahvaltımızı yaptık ve havuz başında biraz oturalım dedik. Bu arada size biraz otelimizden bahsetmek istiyorum. Penelope Village otelin adı. Şu anda <laughs> rüzgar bayağı şiddetini arttırdı, gördüğünüz gibi uçuşuyor saçlarım. Ee, neyse ne diyordum? Penelope Village. Ee, burası Kalo Livadi plajına böyle üç dakika yürüme mesafesinde. Deniz de gayet güzel. Ee, işte otelin kendi havuzu var, oturma alanları falan gayet keyifli. Ee, kahvaltısı da güzeldi. Ee, genel olarak beğendik, önerebileceğimiz bir otel oldu diyebilirim. Ee, bu arada biz seyahatten bir ay önce uçak biletimizi, otelimizi aldık. O yüzden e, biz rezervasyon yaparken çok fazla otel seçeneği de yoktu. Daha erken bir zamanda yaparsanız daha fazla e, otel seçeneğiniz olacaktır. E, burası merkeze bir on beş dakika mı Özgür arabayla? on beş dakika uzaklıkta. E, yine o gezdiğimiz çarşıya arabayla tabii ki. Öyle. Güzel bir otel bence.
Mojito klasik. Özgür de pina colada aldı. Al bakalım. Bye bye Mykonos.